Evet sevgili seyirciler, tekrar birlikteyiz. Bugün e, Zürih'e döneceğiz biraz sonra. Marbling Group C E O'su Tahsin Aygün'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Tahsin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Tahsin Bey, e, sizinle uzun zamandır program yapıyoruz. Dün Sevgililer Günü'ydü biliyoruz. Bugün ne kaldı herhalde çiçekler? Arka fonda kırmızı güller var. Güllerin arasından bize sesleniyorsunuz.
Evet, söylediğiniz doğru.
<laughs> Çok güzel.
Dünden kaldı.
Dünden kalma, çok güzel. Genelde erkekler alıyor burada ama demek ki size kadınlardan e, geliyor kırmızı güller. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçen haftaki program çok tartışıldı. Çok yerden ilgi aldı. E, kapsamlı bir kriz analizi yapmıştınız geçen hafta, yapmıştık beraber. Oldukça ilginç oldu. Onun üzerine e, ne diyeceksiniz? Nasıl tepkiler aldınız siz?
Evet, e, elimizden geldiği kadar bütüncül bir şekilde sizlerle tartışmaya çalıştık. E, elimizdeki tüm verileri belli başlı, aslında binlerce veri var ama bunların anlaşılabilir bir hale gelmesi gerekiyor. Bunları topladıktan sonra sekiz tane parametreyi irdeledik.
Hı hı.
Sonra da karşımıza dört çıktı. Dört kırmızı, dört turuncu. E, ilerideki e, günlerde e, e, bu turuncularda bir değişim olursa gidişat her birinin kırmızıya doğru gitmesi şeklinde veya kırmızılar turuncu olabilir. Tekrardan irdeleyip karşılıklı bir update yapacağız, güncelleştireceğiz.
Bana gelen bilgilere göre bizim programımızı izledikten sonra insanlar şöyle dediler. iki bin yirmi bir yılının çok da öyle beklendiği gibi morallerin yüksek, işte pozitif olacak durumunun olmayabileceğini mi söylemek istiyor dediler Tahsin Bey.
İktisattaki analizleri kullanmak zorundayız. Hissiyatlarımız farklı, rakamlar farklı. Tüm rakamların bize verdiği kısa dönemli analiz, orta ve uzun dönemli analiz yapmak zorundayız. Kısa dönemli analiz ki biz bizim tanımlamamıza göre üç ile altı aylık bir periyot içerisinde herkesin aylardır, kimine göre yıllardır beklediği büyük çöküş, yani büyük crash'in bu verilerden yola çıkıldığı zaman gelmeyeceği şeklinde görüş bildirmiştim.
Evet.
Yani bu bütün bu analizden sonra bu bir krizdir ve krize doğru gidiyoruz demediniz geçen hafta. İsterseniz dönelim e, bugüne. E, bugünü tabii konuşurken modern dünyanın nereye doğru, iktisat politikaları nereye doğru evriliyor onu konuşacağız. Biraz dijital para üzerinde bu akşam konuşalım diye anlaştık sizinle. E, Facebook önce Libra'yı çıkardı. Arkasından isim değişikliğine gitti ve Diem ismini e, yeniden şekillendirdi. Yine sizin memleketinizde Zürih'ten, e, Cenevre'den pardon, e, İsviçre'den başvurusunu da bulundu, yaptı başvurusunu. Hatta İsviçre Piyasa Düzenleme Kurulu'na da e, başvurusunu yaptı. Zannedersem ya onaylandı ya da onaylanmak üzere. Dolayısıyla bir e, çalışmaya da başlıyor. Bu ne anlama geliyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz Facebook'un bu hareketini?
Evet, aslında e, kripto parayla e, program yapan arkadaşlarımız EkoTürk'te, ben de merakla takip ediyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bu konunun I T, dijital tarafını inceliyorlar bütün misafirler. Ben iktisatçı olaraktan konuya iktisadi çerçeveden bakmak zorundayım.
Hı hı.
Yani var olan dataların üzerine her zaman söylüyoruz, baharatları koyup onu görece hale getirip daha sonra e, kendi dersimizi çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi e, Libra çıktı Facebook'un. E, biliyorsunuz otorite buna hayır dedi, regülatör Amerika'da. Sıcak bakmadı. Daha sonra bunu değiştirdiler. Şimdi Diem diye e, bir para birimini, e, dijital para birimini piyasaya sürmeye hazırla, hazırlanıyorlar. Şimdi bugünkü programda benim e, e, izleyicilerimize vermek istediğim konu şu. Bu devamlı tartışılan kripto para, dijital para, stable coins, jenerik e, para birimleri, tüm bunlara biraz iktisadi açıdan bakalım. Bunlar bir söylenildiği gibi birileri tarafından e, yürüyen sisteme alternatif olabilir mi? Yani bir paradigma değişimine gidebilir miyiz?
Hı hı.
Diem ve onun ailesi veya ve veya Bitcoin, onu şimdi bugünkü programımızda ileriki, ileriki dakikalarda inceleyeceğiz.
İkinci bölümde onu konuşacağız.
Tüm bunlar bir paradigma değişimine sebep kılabilir mi? Yani var olan ağırlıklı dolar, euro, İsviçre frankı, Kanada doları, British Pound'un e, ödemelerde, rezerv para tutmalarında, transaction'larda kullandığımız ağırlıklı bu para birimlerinin yerine Paradigmayı değiştirip diğerlerini veya Bitcoin'u kullanır mıyız? Bunun için bir iktisadi analiz gerekir.
Hı hı.
Rakamların üzerine Mısır çarşısına gidip baharatları alıp böyle tek tek koymamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi Diem'den başlayalım. Şimdi bu Facebook böyle bir böyle bir böyle bir adıma attı. Dedi ki ben dedi üç milyar aktif Facebook e, e, kullanıcım var. Güzel. iki milyarın üzerinde de e, e, WhatsApp kullanıcım var aktif olarak. bir milyar yakın Instagram kullanıcım var. Yüzlerce alt şirketim var. Ben, ben, ben eğer bir dijital para veya e, bir, bir, bir kripto para kullanırsam bunu, bunu piyasada etkin bir hale getirebilirim, bir pazar oluşturabilirim. Şimdi bir bakalım Diem adıyla beraber İsviçre e, Bankacılık Düzenleme ve Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na başvuruda bulundu. Muhtemelen geçecek. Şimdi bu Diem olarak gelen kripto para birimi olarak adlandırılan para bir stable coin. Yani bir dolara endekslenmiş. Jenerik bir para birimi değil, Bitcoin gibi.
Hı. Yani dolara bağlı.
Genere edilmiyor. Evet. Referansı alttaki tabanı dolar veya daha sonrasında euro için yapacaklar.
Dolar.
bir euro bir Diem, bir dolar bir Diem, bir İsviçre frank. Sonra da onu multi currency haline getirebilirler. Ama altındaki para dolar başlangıçta. Yani siz bir Diem aldığınız zaman bir dolar alıp Diem Association bunu tutmak zorunda. Şimdi baktığımız zaman paradigma değişimi var mı? Şimdi biz neyin peşindeyiz? Var olan sisteme alternatif bir sistem, var olan paraya alternatif bir para e, geliyor mu gelmiyor mu diye inceleyelim. Şimdi Diem Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na girdiği zaman ne oldu? Ayrıldı şeyden, e, Bitcoin ve onların ailesinden. Jenerik olmaktan decentral olmak, centralized'den çıktı, centralized'e döndü. Yani e, tüm dataları bir banka gibi denetlenecek. O zaman Diem bir bankadır. Başka bir şey değil.
Evet.
Bildiğiniz bankadır. O zaman bankaysa kendi para birimini üreten banka şeklinde düşünelim. O zaman e, Tier bir ratio'su olacak, Tier iki olacak, o zorunlu karşılıklar olacak ve denetleme, Bankacılık Denetleme Kurulu tarafından denetlenecek. Peki nerede bu işin esprisi? Niçin e, bu işe giriyorlar diye bakalım. E, muhtemelen benim algım Diem bu şekliyle, bu şekliyle Yürüyen piyasadaki paradigmayı değiştiremez. Ancak tamamlayıcı bir unsur olabilir. Şimdi nedir ona bakalım. Şu anda biliyorsunuz uluslararası ödemeler hem pahalı hem de yavaş. Kaldı ki iyi dolar, iyi İsviçre frankı, iyi euro geliyor. Onlar bu işi de çok yakın zamanda hızlandıracaklar. Buna rağmen bir WhatsApp kullanıcısı, bir Facebook kullanıcısı son derece düşük maliyetle, hatta beklenen sıfır maliyetle Diem'i havale edebilir. Küçük rakamlar bu şekilde birbirine transaksiyonda kullanılabilir. Hatta ödemelerde de kullanılabilir. Bunun için zaten mesela Spotify ve Uber gibi e, şirketler biz bu işin içerisinde olmak istiyoruz, bu işin içerisine girmek istiyoruz deyip baştan association'a katıldılar member olaraktan. Şimdi baktığım zaman, baktığım zaman belki, belki şunu yapmadığı sürece, şunu yapmadığı sürece Diem de aslında piyasada büyük bir başarı elde edemeyecek. En çok talep edilen havaleler veya transaction'ların kullanılması değil, en çok havale istenilen bir bankadan açık pozisyon tutması, kredi vermesi. Acaba Diem bir dolarda, bir euroda, bir Türk lirasında olduğu gibi kendi bankacı, banka içerisinde kredi verebilecek mi?
Hmm.
E, firmaları finanse edebilecek mi? Yürüyen transaction'lara e, gerekli finansmanı sağlayabilecek mi? Eğer bunu sağlarsa, ki bunu bunu e,
Ama banka kuruyor, bunu yapabilecek duruma gelir herhalde.
bunu yapacak zaten ama paradigmayı değiştiremeyecek. Nedir bizim paradigmamız? Merkez Bankası parası, o da Diem gelecek, İsviçre Merkez Bankası'nda hesap açacak. Orada Diem tutacak, karşısında dolar tutmak zorunda.
Hmm.
Ve kurala göre de doları cash ve üç aylık, en fazla üç aylık Amerikan Merkez Bankalar, Merkez Bankası bonasına yatırabiliyor. Ee, e, yapılan her Diem e, alımının karşısında doları e, Merkez Bankası'na tutmak zorunda. Eğer kredi dünyasına girerse ki onu e, tokena, tokenization e, yani e, asset'ların dijitalize edilme prosesinde girmek istiyor. Orada kendisine bir dünya bulabilir. Evet, hiç şüphesiz. Ama yürüyen paradigmayı, paradigma ne? Merkez Bankası parası, ticari banka parası. Bakın paradigma bu. Merkez Bankası parası, yani Merkez Bankası'nda tutulan rezervler, onun karşısında e, ticari bankaların dışarıda verdiği krediler. Biz buna ne diyoruz? M bir, M iki. Ticari bankaların e, parası. Bu paradigmayı Değiştiremiyor, değiştiremez.
Evet.
Sadece komplementer, tamamlayıcı bir fonksiyonuyla beraber e, dünyada yer alacağını bekliyorum.
Peki orada çok kısa Bitcoin'e geçmek istiyorum Tahsin Bey. Hani orada bugünün hani dolara endeksli çalışırken yarın hani şartlar değişiyor, teknoloji, dijital paradan tartışıyoruz. Bunu atıyorum altına e, e, endeksler ya da aynı Bitcoin'de olduğu gibi bir endeks e, şeyi olmadan kendisi üzerinden yapabilme durumu olur mu?
Olur ama paradigma yine aynı kalacak.
Hmm.
Rasyo bir, rasyo iki, rasyo üçleriniz kontrol edilecek İsviçre o otoritesi tarafından. Verdiğiniz kredilerin karşısındaki leverage ratio'larınız var. Onlar kontrol edilecek.
Evet.
Siz, siz altın da kullansanız, bir basket de kullansanız, eğer e, paradigmanın içerisinde e, kanun koruyucu, e, kanun koyucuların söylemiş olduğu rasyoları tutmak zorundasınız. Bunun arkasında bir formül Bitcoin'de olduğu gibi. Stable coin, yani Diem'de olduğu gibi bir dolar veya bir euro olması veya altın altında bir ons altının olması veya bir pizza olması. Siz pizza fiyatı üzerine de coin koyabilirsiniz. Eğer sentralizeyseniz, otoriteye bağlıysanız altındaki referansın fiyatlamada bir fonksiyonu vardır.
Evet.
Değerde bir fonksiyonu vardır. Paradigmayı değiştiremez.
Paradigma değişmeyecek. Şimdi tabii uzun zamandır hani bu e, yılın e, başından, hatta onun öncesinden itibaren Bitcoin'deki yükselişi tartışıp konuşuyoruz. Ta ki Elon Musk'ın bir buçuk milyar dolarlık bir Bitcoin alması ile birlikte, tabii ki bunun bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin alması bir farklı bir tartışma. Artık Tesla araçlarının da artık alım satımında bunlar Bitcoin'in kullanılacak olması e, ciddi anlamda farklı bir yöne doğru çıkmaya başladı. Arkasından da Mastercard'ın aracılık hizmetlerini yapabileceğine dair de açıklaması oldu. Dolayısıyla biz bu iki bin yirmi bir yılını e, sizinle birlikte, iktisadi analizlerinizle birlikte değerlendiriyoruz. Bitcoin'in iki bin yirmi bir yılında, dün geçen hafta söylemiştim, falına bakınca ne görüyorsunuz?
Ee, Konuya digital engineering çerçevesinde bakan kripto para uzmanı arkadaşlarımız var. Ben de onları dinliyorum, onlardan fikir alıyorum. Ama tekrar konunun Merkez Bankası ve yürüyen para politikaları ve para piyasası sistemi içerisinde değerlendirirsek, benim perspektifimden karşımıza iki tane unsur çıkıyor.
Hı hı.
Basit indirgemek için söylüyorum. İki adet unsur. Bir, bir Bitcoin desentral sistemiyle beraber, yani belli bir otorite tarafından ne kadar üretileceğini ve ne kadar karşılık ayrılacağını Merkez Bankası'nda olmaksızın şu andaki yürüyen e, para sistemine rakip olması veya ikame etmesi imkansız. Neden mi? Çok basit. İlk önce bunun olabilmesi için Bitcoin'in Bitcoin'in e, finansman aracı olarak kullanılması lazım. Nereden borçlanacaksınız da Bitcoin'i borç olarak vereceksiniz?
Hı.
Hangi hangi rasyolara göre yapacaksınız? Ha, ileride çok uzun süre bir association kurulabilir, bir banka kurulabilir, Diem gibi karşımıza çıkar. O zaman bu şekilde yapılabilir. Ama bir yatırım aracı, bir transaction yapmak için, transaksiyon yapmak için bugün kullanıldığı hızlılık açısından gördüğüm kadarıyla son derece efektif ve alıcısı da var. Demek ki, demek ki konuya Merkez Bankası tarafından bakıldığı zaman Bitcoin ve benzerlerin bu paradigma içerisinde yeri yok. Ama bir yatırım aracı olarak kullanıldığı zaman e, o zaman bakmak lazım. Spekülatif oyuncular neler yapmış? Ben datalarımı çıkardım. Bu vesileyle de e, bir eskiye bakalım, iki bin yirmi birde ne iki bin yirmi ve öncesinde ne olmuş Bitcoin'e? Hangi dalgalardan geçmiş? Yine iktisadi çerçeveden. Yatırım yapılma ve spekülasyona gidenlerin çerçevesinden bakıldığı zaman karşımıza enteresan bir tablo çıkıyor. Bunu izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Ben e, şöyle başlayayım. Şimdi Bitcoin e, dataları iki bin dokuz yılı sonu itibariyle e, sağlıklı datalar var elimizde. Şimdi böyle bakıldığı zaman e, biliyorsunuz işte on kuruşla yirmi kuruş arasında e, dolar sent anlamında kuruş diyorum, yani <laughs> on sent anlamında bir e, trading'e başlıyor. Daha sonrasında e, bu Bitcoin üretici e, arkadaşlarımız iyi bilir. E, her e, dört yılda bir bir halving prosesine giriyor. Yani bir yarısı kadara ödül veriliyor size elinizde tutuyorsanız. Diğer bir e, ifadeyle her dört yılda bir e, para basılıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim de anlaşılsın yani, başka elinizde e, yüz e, adet varken işte elli tane reward geliyor size, bir ödül geliyor. Şimdi bu halving proseslerine baktık bir dört yılda bir. Şimdi iki bin dokuz yılı sonunda başlıyor bu halving prosesi ve e, e, iki bin on birin sonunda, iki bin on birin son ayında e, otuz dolara kadar çıkıyor. Şimdi enteresan olan, halving başladıktan yaklaşık on iki ay ile on sekiz ay içerisinde fiyatı
Hı hı.
on beş kat ile üç yüz kat arasında değişiyor. E, düzeltiyorum, affedersiniz. E, notlarıma bakayım. E, fiyatı on beş kat ile yüz elli kat arasında değişiyor. Yani iki bin dokuz sonunda e, yirmi sent olarak başlayan, yuvarlak olsun diye veriyorum, izleyici takip etsin. E, halving prosesi on sekiz ay sonra yaklaşık e, otuz dolardan kapanıyor. Ne zaman ki halving başlayınca on iki ile on sekiz ay içerisinde fiyat, geçmişteki rakamları ben alıp söylüyorum, on beş kat ile yüz elli kat çıkıyor.
Hı hı.
O zaman iktisatçı olaraktan elimize alıp bu halving proseslere bakmamız lazım. Şimdi iki bin dokuz iki bin on iki arasında söyledim. iki bin on bir yılında otuz dolara çıkıyor. Yani on iki ile on sekiz aylık periyodun sonunda iki bin on birin sonunda otuz dolara çıkıyor. Sonra fiyat müthiş bir şekilde aşağıya doğru düşüyor. Bakın daha sonra ikinci siklusa geçelim, periyoda geçelim. İkinci periyot iki bin on iki yılıyla iki bin on altı yılı arası. Hani dört yıllık halving prosesleri alıyoruz ya.
Evet.
Anlaşıldı değil mi burası?
Evet.
He. Şimdi iki bin on iki yılında bakıldığı zaman otuz dolarlar civarından yine e, halving başladığı süreden on sekiz ay içerisinde yaklaşık olarak iki bin on üç yılı sonunda bin dolara çıkıyor. Şimdi enteresan bir şey var. Yani ne zaman ki rewarding, yani ödüllendirme veya yarı yarıya yarı yarıya indirme e, prosesi başlayınca ortalama on iki ile on sekiz ay içerisinde, bu bir iktisadi analiz.
Dönemi başlıyor. O zaman
Rakamlar var, internetten de açıp bakabilirsiniz bunlara. E, on beş kat ile yüz elli kat arasında bir fiyat değişimi oluyor.
Hı hı.
Daha sonra ilerliyorum, diğerine geçiyorum. Şimdi kaçta kalmıştık? iki bin on altı yılı. Yani iki bin on iki iki bin on altı yılı arasındakine baktık. Bu da iki bin on üç yılında e, halving prosesin on sekiz ay içerisinde e, bin dolara yaklaşmış. Hatta üzerine bile çıkmış. Şimdi devam edelim. iki bin on altı iki bin yirmi e, periyoduna bakalım. Orada ne olmuş?
Evet.
Orada Yine aynı e, bir şekilde e, <laughs> devam ediyor. Halving prosesi başlıyor. dokuz July iki bin on altıda başlıyor. Bunların rakamları internette var. Yani nedir? dokuz Temmuz iki bin on altıda başlıyor. Bir bakıyoruz iki bin on yedinin son ayında e, fiyatı on yedi bin doların üzerine çıkmış. Ya yine on iki ile on sekiz ay arasında. Enteresan değil mi?
Evet, e, Tahsin Bey, toparlamaya da çalışalım. Son iki dakikaya girmişiz. Yönetmen arkadaşım da duyuruyor. Siz ona göre de toparlamaya çalışın lütfen.
Evet. Daha sonra her defasında böyle kat ve kat çıkıyor. Daha sonrasında aşağıya doğru düşmeye başlıyor. Daha sonrasında diğer bir prosese geçelim. Şimdi iki bin on altı iki bin yirmi yaptık. on yedi bin dolar üzerine çıktı dedik iki bin on yedi sonunda. Sonra düşüş başlıyor. Tipik. Düşmeye başlıyor. Şimdi diğer halving proses ise on iki Mayıs iki bin yirmide başlamış. on iki Mayıs iki bin yirmide yaklaşık sekiz bin beş yüz dokuz bin dolarlar arasında gidip geliyordu. Şimdi eğer tarih tekerrürden ibaretse, olabilir de olmayabilir de, işte, işte İngilizler tarih tekerrür etmiyor da tarihte olan olaylar birbirinde e, paralellik gösteriyor diyorlar. Aynı şeye çıkıyor, fark etmiyor. Eğer iki bin yirmi Mayıs'ının e, on iki Mayıs iki bin yirmide başlayan bu proses bu şekilde devam ederse, şimdi önümüzde eğer geçmişteki gibi olursa on beş kat ile yüz elli kat arasında bir e, rakama çıkması lazım. Ama şimdi sekiz bin yedi yüz dolar, dokuz bin dolara alırsak şu anda çıktığı rakam yaklaşık altı kat çıkmış. Bu ne demektir? Bu, bu, bu. Ee, yaklaşık bir en az yedi ile sekiz kat daha çıkma potansiyelinin geçtiğimiz dataları alırsak var, var, var.
Hı hı.
Ama, ama, ama şunu söylememiz lazım. Şunu söylememiz lazım. Şimdi bunun altını çizmemiz lazım. Bu bir iktisadi analiz, bu bir data analizi. Amerikan Merkez Bankası yetkilileri, Amerikan e, Hazinesi Başkanı, İngiliz Para Aklama e, Komisyonu Başkanı, Avrupa Merkez Bankası ve Para Aklama Komisyonu Başkanları net bir şekilde e, Bitcoin üzerinden para aklama konusuna ve K Y C'nin yazılmadığı, K Y C eksikliğinin olduğunun altını çizdiler ve bunun bir regülasyona tabi tutulması gerektiğinin altını çizdiler.
Bu kara para aklama konusuna giriyor dediler.
Bunları okuyoruz.
Evet.
Ee, geçmişte olan fiyat uçuşları ileride olur mu?
Ben e, hiçbir şekilde fikir veremiyorum. Ama neyi söylüyorum? Bu şekliyle bir Bitcoin'in bir paradigma değişimine gitmesi, Merkez Bankası parası, ticari banka parası, iki tane para var biliyorsunuz ekonomide. Bunlara rakip veya ikame olması bu şekliyle yürüyen pratiklerde imkansızdır.
Evet. Şimdi Yellen'ın da açıklaması oldu. Bakalım yüz bin dolar diyen de var, altı yüz bin dolar diyen de var ama sizin o söylediğiniz on beş ile yüz elli kata çıkması durumunda zaten e, rakamları hayal bile etmek mümkün değil. Bakalım göreceğiz. Tahsin Bey çok çok teşekkürler. Bugün de çok ilginç bir konuyu değerlendirdik e, sizinle birlikte. Haftaya bakalım neler konuşacağız, hangi konuları ele alacağız. Çok çok teşekkürler, iyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, programımızı burada noktalandırıyoruz sevgili seyirciler. Yarın akşam yine saat on dokuzda Dünya Hallerinde buluşmak ümidiyle hepinize en içten sevgi ve saygılar. Sağlıkla kalın efendim.